Nasip ne yapıyorsun hayatım?
Sevgilimi kolluyorum ya.
Kıskandın mı sen beni?
Ben kıskanmak. Yani sahipsiz sanmasınlar diye şey ettim ya.
Aşk olsun Nasip. Hayvan mıyım ben?
Aşkım sana da ne yapsam yaranamıyorum ya. Neyse, geçen gece konuştuğumuz konu vardı ya. Onunla alakalı bazı fikirlerim var. Odaya çıkıp konuşsak mı?
Odaya mı atmak istiyorsun sen beni?
Yani kulağa hoş geliyor.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Kardeş, şartlar değişti artık. Ben paramı istiyorum ona göre ha.
Abi kurban olayım, neden böyle yapıyorsun? Planı yaptık, ince ince işledik, sonucu doğru gidiyoruz.
Ne konuşuyorsun lan sen Göteborg? Ha? Sen kimle konuştuğunun farkında mısın oğlum? Hazır ol lan. Senin karşında cezaevinde delikanlılığını kanıtlamış bir adam duruyor. İbine, anlamıyorsan anla. Otur cezaevi belgeseli izle. Kitap oku. Okumuyorsun.
İzlemiyor musun lan sen belgesel? Yazıklar olsun sana cahil herif.
Abi nişan günü sana olan bütün borcumuzu ödeyeceğiz. Harika bir plan yaptık.
Nedir planın?
Kumarhaneyi soyacağız abi.
Çok güzel. Benim yapmam gereken ne?
Abi sen merak etme, biz her şeyi organize ettik. Harika bir şekilde yürüteceğiz planı.
Mission Impossible diyorsun yani. Hani film izlemiyordun oğlum? E tamam. Sen böyle bir soygun yapacaksın he. Nasıl yapacaksın?
Abi orası uzun hikaye. Ama Asya da bize yardım edecek. Tereyağından kıl çeker gibi halledeceğiz abi işi.
Nasıl lan? Asya anasını kumarhanesini soymamıza yardımcı mı olacak?
Evet kardeşim, sen bir sus.
Nasıl nankör bir kızmış lan o.
Oğlum bak, benim hayatta çok nefret ettiğim şey vardır ha. Mesela birincisi boş yere oyalanmak. Beni boş yere oyalamıyorsun değil mi?
Estağfurullah abi, o nasıl söz?
E o zaman elinizi çabuk tutun. Herhangi bir doğal afet olur, deprem olur, tsunami olur, o olur, bu olur, ne olursa olsun. Benim paramı getirmezseniz sizi bulur tek tek itinayla ilgilenirim ona göre ha.
Abi o yüzden kısa kesiyorum. Söz veriyorum sana. Bu plan tıkır tıkır işleyecek abi. Halledeceğiz.
Oğlum çok güzel konuşuyorsun da beni ilgilendiren bir taraf yok. Bana bak, bu işi hallettin hallettin, halletmedin. Üçünüzü de elektrik direğine bağlar rüzgar gülü yaparım ona göre bak ha. Tamam mı? Hiç değil memlekete bir faydanız olur, enerji üretirsiniz.
Abi tamam. Sen gerçekten merak etme. Halledeceğiz.
Halledeceğiz abi.
Ne diyorsun lan?
Halledeceğiz abi. Götümün onunla amına koyayım senin yüzünden.
Sibel Hanım, daha fazla zorlamanın manası yok, kusura bakmayın. Bakın siz de güzel bir hanımsınız. Ama böyle ilişki olmaz. Siz kovalıyorsunuz, ben kaçıyorum. Siz kovalıyorsunuz, ben kaçıyorum. Yani kusura bakmayın ama böyle giderse gay olacağım yani.
Sen beni istemiyor musun?
Ya estağfurullah Sibel Hanım, öyle bir şey yok. Ne haddime. Siz gayet güzel bir hanımefendisiniz ya. Elektriğimiz tutmadı. Allah size inşallah hayırlı bir nasip verir. Onunla takılırsınız gidersiniz.
Eyo jambo nabare.
Yok hocam bu. Eyvallah aleykümselam. Kapalı masa şu an özel bir şey konuşuyoruz.
Ha, asema nini? Ha?
Ben senin anneni. Burada özel bir şey konuşuyoruz. Table, private diyorum. Private sen gelip çöküyorsun. Git kardeşim.
Uwa wa wa, anacho wa wa o mabiba mosasa ha.
Baba baba ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun? Özel bir şey konuşuyoruz diyorum ya. Gitsene kardeşim. Sen niye oturdun buraya? Table, private, private table.
Ya masa kapı... Ay. Afrikalı. En sevdiğim.
Sibel Hanım.
Şşş, konuşma Sülo.
Konuşanı siksinler.
Ben sana anlatırım.
Uga uga ha.
Uga uga ya. Evet. Hadi gel.
Hakuna matata. Hakuna matata.
Nerelisin sen?
Kenya ha.
Aa, Kenya. Çok güzel.
Kardeş onu Kenya'ya götür. Orada evlenin. Hani boşanırsan da orada kalsın. Geri gelmesin. Allah'ım şükürler olsun yüce Rabbim ya. Ben ne istedim sen bana çikolatayı gönderdin. Kaptı götürdü vallahi.
Sülo nerede?
Affedersin, affedersin de sıçalak olmuş. Tuvaletten çıkamıyor.
Onun zaten ne ağzı durur ne kıçı durur. Boş ver, gelmedi hayırlı olmuş.
Ama oraya geleceğim, yetişeceğim dedi.
Bak bu senaryo sadık kalıyoruz, tamam mı? Ben sana tamam demeden sakın konuşma.
Affedersin de oradan bakınca ben salak gibi mi duruyorum?
Yani salak demeyelim de saf diyelim abi.
Ya safsa tamam, sıkıntı yok.
Hadi yapalım şu işi. Bak ben söz vermeden sakın konuşma.
Hangi işi?
Abi.
Söz ver sen de o zaman Nasip. Nasip, mekan da harikamış ha. Yemin ediyorum insanın burada kendi kendini soyası gelir ha.
Soyuyorlardır zaten be.
Süleyman, ayakların fare ölüsü gibi kokuyor.
Lan yalan söyleme, koksa yenge bayılır be. Terbiyesiz, hemen uyduruyorsun.
<clears throat> Neyse. Daha önce de size anlattığım gibi bu senaryolar kumarhane soygununda pusulamız olacak. Yalnız burada temel konu şu. Bu soygunu otelde büyük bir organizasyona denk getirmemiz lazım.
Büyük bir organizasyon derken?
Otelde düzenleyeceğimiz ve herkesin dikkatini dağıtacak tek organizasyon prensesimle benim nişan törenim.
Soygun günü güvenlik daha çok nişanımızın olacağı bölüme yoğunlaşacağı için işimiz kolaylaşacak.
Senaryodaki gibi hareket etmeliyiz. Öncelikle gün sonu toplanan bütün paranın kasaya gidiş sürecini öğrenmemiz lazım. Onun için de...
Onun için de kasino müdürü Sait'in yerine senin eşlik etmen gerek. Ama nasıl?
Ama nasıl var mı ablacığım? O iş bizde senaryoda yazıyor ya. Hallederiz.
Müdürüm merhabayın. Arkadaşın özel spesiyeli de ben size elimle vereyim dedim ben bunu.
Ne işin var senin burada?
İşte bunu getireyim diye yani. Çok özel bir şey bu.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ ol. Sen işine bak.
Tamam müdürüm. Bol bol için yani. Çok içi her yere temizliyor o. İyi. Kokuyor bak be. Be. Ne yapıyorsun ya?
Jambo jambo, mimi gada kwenda Bafuri.
Basur mi? Basur mu var sende?
Mimi gada kwenda Bafuri, Bafuri.
Basur'um var. Tuvalete mi gideceksin? Kakan var senin. Ne diyorsun?
Kafuri.
Kakan var senin. Tamam gir buraya yap kakanı. Mimi diyorsun, pipi diyorsun.
Banka görevlileri belirli bir süre Sait Bey'i bekleyip ulaşamayınca otomatikten beni arayacaklar.
Şu an kendisi ufak bir rahatsızlık geçiriyor. İsterseniz müdür yardımcımı arayayım.
Sait Bey. Sait Bey iyi misiniz?
Buradayım Nasip Bey. Ancak çıkamıyorum. Ne olduysa bana.
Bankacılar çok bekledi. Nadide Hanım da bu durumu öğrenince çok sinirlendi.
Nadide Hanım mı? 23 numaralı güvenlik odasında Numan Bey var. Onunla birlikte kasaya gidip bankacılara eşlik ederseniz çok sevinirim. Kendisi tüm dijital şifrelere hakimdir.
Peki, geçmiş olsun. Banka müdürü nerede?
Numan Bey ile aşağıda sizi bekliyorlar.
Ha, Sait Bey'in bağırsaklarında küçük bir problem oldu da kusura bakmayın. Buyurun gidelim.
Evet, Sait bu transfere katılmazsa ne olacak?
Ne olacak?
Nasip annemin gözünde müdürlük için tek aday olacak. Tabii ki benim desteklerimle. Ancak annemin güvenini tam anlamıyla kazanmamız gerekecek.
Peki şifre ne?
Tam da ben de bunu soracaktım.
Eğer ben annemi tanıyorsam...
Tanıyor musun?
Tabii ki tanıyorum şapşal. Neyse, eğer ben annemi tanıyorsam şifre benim doğum tarihim. Doğum tarihimi biliyorsun değil mi hayatım?
Biliyorum hayatım.
Biliyorsun. Müdür Sait'in devre dışı kalması işimizi çok rahatlatmışken günün sürprizini de sevgili anneciğim yaptı. Dünyada sayılı olan sürat teknelerinden birini hediye etti sağ olsun.
Peki yengeciğim, affedersiniz, haddim olmayarak bir soru soracağım. Bu sürat teknesini kim kullanacak acaba?
Sülo, orasını siz düşünmeseniz.
Biz zaten düşünemiyoruz. Yani orasını da düşünemiyoruz, burasını da düşünemiyoruz. Yani hiç düşünemiyoruz biz.
Evet, yani tercih ettiğimizden değil, öyle bir yeteneğimiz yok. <laughs> Yani görev adamıyız. Bize ne yapacağımızı anlat, onu yapalım yani. Çok kötü ama.
Sait'in yerine de Nasip geçeceği için malum şifreler değişecek.
Asya o şifrelerle birlikte direkt benim odama geliyor. Ben de o zarfı size getireceğim. Sülocuğum sen de o şifreleri ezberleyeceksin, tamam mı?
Benim ezberim çok iyidir. Rahat olun. Ben ezberleyeceğim. Peki affedersiniz, siz o sırada ne yapacaksınız?
Nişan törenimizde olacağız Sülocuğum.
Tabii kendi nişana gitmek zorunda. Doğru doğru, ben onu düşünemedim.
Ben annemin ofisine gireceğim. Annem kasa odasının kapılarının şifrelerinin olduğu evrağı kişisel kasasında saklar. Hemen o zarfları alıp çıkacağım. Nişan tam 17.30'da başlayacak. Saat 17.20'de de siz harekete geçeceksiniz.
Oo, vallahi iki direm bir çekirdek kalmışsın lan. Gören de seni harbi damat zanneder ha.
Hayırdır abi?
Kardeşimiz damat oluyor yani, oturup bir iade ziyaret yapmayalım mı?
Eyvallah abi.
Ulan Nasip düğündü, soygundu derken hakikaten bütün filmi kendine çevirdin. İnşallah benim dediklerimi unutmuyorsundur ha.
Yok abi, unutur muyum hiç? Nişan sabahına sana çok güzel bir sürprizim var.
Yalnız abin yani şekil olarak böyle sürprizlerden falan hoşlanmıyor. Yaş itibariyle şimdi bu yaşa gelmişim amına koyayım. Ne sürprizi yani, anladın mı? Sürpriz olsa ne olur?
Eskilerden bir hikaye dinlemiştim bak. Yunanlı bir düşünür Sokrat. Sokrat'ın bir arkadaşı borca girmiş. Gelmiş demiş ki ya ben ne yapacağım bu borcun altından nasıl kalkacağım diye. O da demiş ki önce kendine borç ver. Yani kendinle başla. Sonra o duyguyu tat, o zevki al. Sonra ödemesini yapmasını bil diyor yani. Hani benim anladığım buraya getiriyor olayı. Öyle değil mi lan? Karşındaki seni anlar diyor yani. O anlamda anlatıyor yani. Güzel bir şey. İnşallah dediğimi anladın ha.
Anladım abi, anlamaz olur muyum? Zaten plan tıkır tıkır işliyor. Sana yarın sabah borcumuzu çok güzel bir şekilde ödeyeceğiz.
İnşallah planda bir problem çıkmaz Nasipciğim. Oldu. Biz de kalkalım artık. Gideyim ben de güzelleşeyim. Bir takım elbise giyeyim. Kardeşim damat oluyor. Yani eşofmanlarla gezmek güzel ama kilo aldım işte bak. Hep göbek bölgesi. Rahatsız ediyor beni takım elbise. Hadi bakalım. Amına koyayım. Abin çıkıyor sen sonra yürüyorsun. Yürü oğlum yürü ya. Abi sen misin ben miyim anlayayım ya.
Sokrat'mış. Sokrat'ına sokayım.
Arkadaş ne inatçı saç çıktın. Yatmıyorsun be kardeşim ya. Ne inatçısın.
Süleyman ne yapıyorsun?
Balık tutuyorum Çeto. Saçımı tarıyorum görmüyor musun?
Uğraşı uğraşı dökeceksin o saçları en sonunda ha.
Dökülmez onlar, ben gübreliyorum bunları. Ya Çeto ben çok gerginim ya.
Haklısın kardeşim. Operasyon yapmamıza çok az kaldı. Ama gazamız mübarek olsun.
Amin kardeşim ya. Amma stresli. Vallahi bildiğin oldum Yusuf Yusuf.
O ne be?
Yusuf Yusuf işte be. Şey diyorlar yani şey korkusu.
Ne korkusu?
Aman boş ver.
Göt korkusu tamam.
Ne
Süleyman. Sülop kendine gel. Sülop bayılmanın zamanı mı be kalk.
oldu lan?
Göt dedik hemen bayılıyorsun. Sülop. Ya oğlum bak vakit yok. Oğlum sen hep böyle bayılacaksın mı? Ne yapıyorsun?
Demesene oğlum şunu ya. Biliyorsun niye diyorsun? Sus.
Tamam söylemem. Nasip diyordun sen.
Ha ne diyordum? Ha nasip her şeyin başı nasip.
Orası öyle de nasip bir şey diyor dedin nasip.
Ha şey nasip şey dedi. Çok önemliymiş. Kasaya gidene kadar dedi. Kimsenin dikkatini çekmeyeceğiniz bu çok önemli dedi bak. Dikkat çekmeden farkında olmadan gidecekmişiz.
O işi ben hallettim kardeşim. Öyle bu kıyafetler ayarladım ki yemin ediyorum kameranın bile dikkatini çekmeyecek.
Ay Bulacağım kostümünü.
Sen ne yapıyorsun sen?
Biz nereye gidiyoruz lan? Nereye gidiyoruz ben tavşan sanayi? Nereye gidiyoruz biz? Sence de abartmadık mı biz kostüm işini? Normal geliyor mu sana yani şu an?
Ay tamam seninki acık abartılı ama o kadar değil yani.
Sen kendini görmüyorsun ondan. Öküz. Kalk lan kalk. Kalk değiştirelim şunu. Şu ayaklara bak ya. Biri oraya bakıyor, biri oraya bakıyor ya. Yürü kafana tüküreyim.
Tamam da şöyle ayıların ayakları böyle.
Nereye böyle lan? Ters mi? Tavşanın böyle ayağı mı olur?
Ama altı koptu bunların yolda. Kapıyı ne çalıyorsun lan?
Oğlum ben görgülü adamım. Çeto, o arkamdaki sertlik ne?
Devam et boş ver. Şöyle gir içeri gir. Kapı çalıyor.
Ya sessiz ol be oğlum ya.
Ay yine bak.
Hedefi küçült, hedefi küçült. Çok iyi mermer be. Allah on numara. Aa selamünaleyküm.
Sizin buraya giriş izniniz yok. Geri dönün.
Ne diyor?
Sizin diyor buraya geri zekalı çıkar şu kulaklığı. Buraya diyor giriş izniniz yok diyor. Güvenlik bey müsaade ederseniz biz bir arkadaşa bakıp çıkacaktık.
Disko mu burası?
Değil mi?
Değil.
Bir soru soracağım. Doğru cevap verirsen söz geri döneceğim. Tamam mı? Anlaştık mı?
Sor ve çık.
Aman böceğinden mi korkarsın, fareden mi?
Hamam böceğinden.
Ya arkamda aman böceği var be ya. Anam gülüyor. Oğlum filmlerde vurunca bayılıyor, bu gülüyor.
Ne yapıyorsun lan?
Asıl sen ne yapıyorsun lan? Ruhsuz böyle soyguna mı gidilir? Zombi gibi. Şifresi neydi bunun?
Sen dedi.
Şifre bende miydi? Vallahi hatırlamıyorum. Zaten şifreye girsek parmak izi de lazımmış ya. Ulan arkadaş yazacağın senaryo tüküreyim. Bunu girmesek ne oluyor Çeto? He? Pii vay anana avradını. Bu ne lan? Her yer lazer. Ne yapacağız?
Dönelim geri.
Yok artık ölmek var dönmek yok. Kusura bakma Çeto. Tak.
Sanki babasının lazer şeysi var.
Hazır mısın?
Çeto, bu şifre bende.
Tamam.
Buyurun Çeto Bey.
Saat tam 17.30'da annem bize anons etmeden önce bir konuşma yapacak. Yaklaşık 10 dakika falan sürer.
Sevgili misafirler, bu en güzel günümde bizlerle olduğunuz için çok mutluyum. Teşekkür ediyorum hepinize.
Siz de o sırada gider, kasadan paraları alıp çıkarsınız. Zaten o sırada da bizim adamlar otele giriş yapmış olacaklar.
Bu arada Asya törene geç katılacak. Nadide Hanım'ın da konuşmasında küçük bir değişiklik yaptım. Aynen senaryoda olduğu gibi. İlk önce beni anons edecek sahneye.
Sevgili damadım Nasip.
Heh, geldiler.
Biz halledeceğiz abiciğim.
Yok yok.
Yok, biz halledeceğiz.
Birader ben taşırım, siz zahmet etmeyin.
Ya oğlum bırak. Ya bırak şunu.
Ben taşırım.
Bırak şunu ya. Çocuk taşımaya gelmiş. Allah Allah. Lan gerizekalı. Ulan haysiyetsiz. Ben sana yardım ediyorum. Bana niye sıkıyorsun? Hem öyle işe yarar mı o sprey? Gözlüğü çıkarsan öyle sıkacaksın ki işe yarasın. Mal.
Ay Süleyman sıçacağım senin saç spreyine şimdi. Bak gözüme sıktı salak.
Ne oluyor? Nasip ne oluyor? Alarmı kim çalıştırdı?
Ben hemen ilgileniyorum Nadide Hanım.
Müsaadenizle Tercan Bey.
Oğlum ne oldu lan size?
Nasip mi o?
Nasip.
Ya kardeşim bu çantaları almaya gelmiş çocuklar. Bu direndi vermedi. Ben dedim ver falan bir arbede çıktı.
Siz çantaları niye vermiyorsunuz ya?
Zahmet olmasın diye kardeşim ben taşırım dedim çocuklara şimdi hani o kadar ağır çantalar falan ondan dolayı yani. Adamlar da sprey sıktı gözümüze.
Ya tamam, tamam adamlar kapıda bekliyor. Hadi gidin. Hadi hadi kalk.
Lan araba nerede araba?
Oğlum bu işte bir terslik var ya.
Ki şunu durdur.
Artistlik yapmayın aşağı. El frenleri çekiyor bize şunu. Hadi. Çabuk. Nereye attın adamı sen be?
Duydum ki terk ediyormuşsunuz beni. Yapma. Vallahi darılırım bak ha. Nereye gidiyorsun lan?
Abi ne terk etmesi? Adamlar kaçıyor. Paraları aldılar. Abi kaçıyorlar.
Adamlar kim, nereye kaçıyorlar, ne parası? Mevzuyu bana yavaş yavaş anlat hadi.
Abi peşlerine düşelim, yakalayalım. Vallahi anlatacağım sana her şeyi. Gidiyorlar abi.
Abi bu sefer Nasip doğru söylüyor. Gerçekten doğru. Biz çantaları almıştık, tam çıkıyorduk. Adamlar geldi, sıktı, kaçtılar ya.
Soydular bizi abi. Kara kara maskeli adamlar sprey sıktılar böyle.
Arıyor bak abi.
Açsana telefonu.
Alo hayatım. Neler geldi başımıza neler.
Alo.
Alo.
Aa senarist Bilo mu?
Bilo lan şerefsiz.
Bilo kim oğlum?
Senarist abi, senaristin adı Bilo.
Ha.
Bak abicim sen hiç yorulma. Ben sana bütün olayı kısaca anlatayım. Bir insanın hayaliyle oynamak büyük bir günahtır. Sağ olsun Asiye olmasaydı siz beni enayi yerine koyacaktınız. Şimdi ne oldu oğlum he? Şimdi ne oldu? İyi ne? Sizin sayenizde film olmasa da büyük bir hayalim gerçek oldu.
Sen dediğim gibi güzel bir senaryo yazdı, tamam mı?
Tamam abi merak etmeyin.
Hadi karıdan kızdan gezme bak, git direkt çalış.
He işte o gün Asiye Hanım için çalışmaya karar verdim. Ama tabii ki büyük bir meblağ karşılığında.
Kahpe.
Sonrasında ben de bu senaryoyu yazdım. Tabii ki sizin senaryonun tamamını okumayacağınızı bildiğim için okudunuz mu? Ya hey ben kime diyeyim oğlum kime? Siz sadece soygun bölümüne kafayı verdiniz. Halbuki sen orada senaryonun ilk sayfasını okusan ben orada her şeyi yazmışım. Aslında benim kim olduğum, kimin için çalıştığım, orada olan bütün olaylar, normalde düzgün de konuşabildiğim her şey yazıyor oğlum orada her şey.
Eşşoğlu eşek bizim amacımız senaryodu. Tabi oraya çalışacağız.
Neyse size çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Telefonu kapat. Telefonu at.
Bilo kim? İtirafçı mı?
Yok senaristi bu. Ama şimdi bizi sattı tabii.
Şimdi siki tut.
Nasip öyle şeyleri bizi karıştırma. Git ne tutacaksan kendin tut.
Neyi tutacakmış bu?
Öldükten yaklaşık 9 dakika sonra vücutta refleks diye bir şey kalmıyor. Gevşeyen kaslar dolayısıyla ağız ve göz kapakları açık kalıyor. Boşaltım sistemi tamamen gevşiyor, idrar akıntıya geliyor. Yani sidiğini tutamıyorsun. Ölümün gerçekleşmesinden 24 saat sonra vücut çürümeye başlıyor sevgili kardeşlerim. Solunumun durması bakteriler için işaret oluyor ve çalışmaya başlıyor bu haliyle. İlk çürüyen yer göz, beyin, mide, bağırsak. Ceset şişmansa bir defa boku yedi. Daha çabuk çürürken tuzlu suda boğulanlar daha geç çürüyorlar. Bu anlattıklarım ölümle ilgili dünyayı ilgilendiren bir konu. Japon bilim adamları bir araştırma yapıyor. Araştırma karşılığında suyun da ruhu olduğunu kanıtlıyorlar. Ya insanda da ruh var ama insan ruhu sahtekar, namussuz. Fakat su öyle değil. Geldi mi böyle bir ne oluyor? İçinde bir rahatlık. Kendini rahat hissediyorsun. İnsan karşısında sinir sistemlerin oynuyor kardeşim. Yaptığı hatalar geliyor aklına. Mesela bu İbnetor. Bana hata yapmış. Yalan söylemiş. Tek kelimeyle soruyorum oğlum, benim param nerede?
Abi bana bir ay ver.
Tek kelime dedim ulan, bana magazin yapma lan. Vallahi diyorum brüte söylerim seni kürekle döver ha. Kendine gel. Bana tek kelimeyle anlat lan. Nasıl çıkacaksın bu işin içerisinden? Paramı götürmüşsün oğlum. Söyle lan.
Abi bana bir ay ver abi. Sana olan borcum iki katı şekilde ödeyeyim abi.
Nasıl ödeyeceksin?
Abi beni biliyorsun. Bir şeyi kafaya koydum yaparım abi.
Tamam ben bir ay izin verdim. Hadi öde bakayım. Tamam çık ulan çık. Tamam hallet hadi.
Gerçekten mi abi? Abi ben ne diyorum biliyor musun?
Söyle benim canım, ne diyorsun?
Canına sokayım.
La bu deli ne vuruyor?
Tarcan abi. Tarcan abi sana küfür etti, ben yakalayayım bunu. Lan!
Lan terbiyesiz sen Tercan abiye nasıl konuşuyorsun?
Benim abime ha. İbine!
Oğlum git bunların kafasını gözünü kır lan, altıma sıçırdı beni burada ya. Vur ulan küreği, vur küreği.